Ay, acaba bana bu postayı kim göndermiş olabilir?
Hadi fakir aç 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 oğlum, şunun içine bakalım.
Tamam açacağım çocuklar, bir durun.
Hadi fakir açsana. Acaba içinde ne var?
Oo, Allah Allah. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hadi bakalım o zaman. Açıyorum. Aha! Aha!
Ha? Bu ne ya?
Bir harita.
Ha? Ne haritası ya?
Ne bileyim. Oha!
Hazine haritası olabilir mi?
Oha! Haz hazine haritası mı?
Oy, çok iyi. Hemen dur şunu bir alayım. Çekil Enes bir dakika. Ha, bakın çocuklar. Çok yakın bir yerde. Evet evet, bizim köyün arka tarafında. Bir mağaranın içinde sanırım. Gizemli bir hazine var. Gidelim mi? Evet arkadaşlar, şu an video durdu. Hikayenin akışını siz yönetiyorsunuz. Arkadaşlar, fakir ve arkadaşları bu hazinenin peşine gitsinler mi? Gitsinler diyorsanız şu an beğen tuşuna basıp yorumlara üç yazmayı, emoji koymayı unutmayın arkadaşlar. Bu hikayeyi siz yönetiyorsunuz. Bunu unutmayın.
Ay, bir anda içimden gidelim diyesim geldi. Normalde gitmem ama gidelim ya. Bir içimdeki bir güç sürekli git git der gibi.
Benim için de sıkıntı olmaz. Eğleniriz. Hem şu arkadaki arabayı da süreriz.
Aa evet evet olabilir. Bu aracın sahibi tam bir hafta sonra geri gelecek. Hem de bakar mısınız dört çarpı dört dağ arabası. Arka tarafı da geniş, arka tarafını da biliriz. Hadi çocuklar atlayın, gidiyoruz. Sıkı tutun, maceraya gidiyoruz.
Ay, çok heyecanlandım.
İyi, ben de.
Ha, buradan sağ.
Enes emin misin?
Yok yok, solaymış.
Ya Enes. Oo.
Ha, fakir sağa dönmen gerekiyordu kardeşim. Çok geç söyledim sana herhalde.
Enes of ya, tamam. Ha? Ha, ne oluyor be?
Ne oluyor fakir? <laughs> Çok... Aa, fakir sence ne olmuş olabilir? <laughs> Burada kalmayız değil mi?
Sanırım hararet yaptı. O kadar yanlış yola soktun ki araba bile dayanamadı Enes.
Allah Allah, ama buraya doğru yazıyor haritada. Ha, ne yanlış yaptım ki acaba? Of of, bulamadım.
Ee, şey, haritayı ters tutuyor olabilir misin Enes? Şu an ters tutuyorsun haritayı.
Ne? Allah'ım! Enes'e neden haritayı verdi ki Miray? Of!
Ha, baksanıza, evet şimdi her şey daha net. <laughs> Anladım. Ben de diyordum bu hazine niye ters duruyor? Bu kafalar niye ters? <laughs>
Fakir sence artık geri mi dönsek? Zaten Enes bizi yanlış yere getirdi. Ve şimdi tekrardan gitmeye çalışsak iki günümüzü alacak. Bence artık geri dönelim.
Of Miray ya, ben çok istemiştim ama bir maceraya çıkmak.
Çocuklar bir dakika. Bakın haritaya göre e, şuradan gidince... Aa!
Ha?
Oldu.
Enes ne oldu oğlum?
Çocuklar bir şey var mı Enes?
Çocuklar galiba e, çarpı işaretini buldum bakın.
Oha evet.
Çocuklar içimde kötü bir his var. Bir şeyler oluyor.
Hadi ama Miray, en fazla ne olabilir ki? Macera istiyorduk. Bak macerayı bulduk.
Ama bu yanlış yer. Gideceğiz mi?
Tabii ki de gideceğiz. Takip et beni. Oo. Hadi çocuklar takip edin beni. Mağaranın derinliklerine doğru gidelim. Bakın aşağıya doğru gidiyor.
Fakir emin miyiz?
Eminiz. Hadi gidelim bakalım şöyle. Bakın zaten şu... Aa, bitkiler ışık yayıyor. Görüyor musunuz? Vay be.
Aa şuna bir bak.
Ha, neye bakayım? <gasps> Bu ne be?
Oha!
Bu taşlar ne kadar da güzel parlıyor. Sanki, sanki beni çağırıyormuşlar gibi hissediyorum çocuklar.
Bence, bence ona dokunmamalısın fakir. Tuhaf bir enerjiye yayıyor.
Aman ne olabilir ki? Belki süper güçler verir fakir he? Doku kardeşim.
Oha! Aa!
Sana demiştim. Neler oluyor?
Aa, Allah'ım sübhanekallah'ım artık.
Ha? Ne yapıyorsun Enes?
He, son duamı ediyorum tabii ki de.
Godzilla'lar! Bugün yeni liderimizi seçeceğiz. Ve bu lider bizi yönetecek. Arkamda iki tane Godzilla lideri adayı var. Magma ve volkanik evrenden gelen Godzilla. Ant ve Enderman'lerin ülkesinden gelen Ant Godzilla'sı. Ve son olarak ise dünya gezegeninden gelen şanslı.
Ne oluyor be? Ben neredeyim? Ha çocuklar?
Ah, fakir nereye geldik biz böyle?
Size dedim çocuklar dokunmamamız gerekiyordu.
Ay, Godzilla'lara bak, bizi yemezler değil mi?
Merak etmeyin, misafirlerimizi yarışma boyunca yemeyiz. Fakat yarışmadan sonra arkadaşınız lider olmazsa sanırım sizi yiyeceğiz. Hem de afiyetle. <laughs>
Şey, sunucu Godzilla. Ben Godzilla değilim. Nasıl savaşacağım bunlarla? Nasıl yarışacağım?
Ha, ha, doğru, doğru. Tamam, bekle.
Ha, ne yapacaksın?
Ha!
Ah!
Ne yapıyorsun? Ha, parıldamaya başladın. Arkadaşlar bana bu Godzilla'lardan daha güçlü olmam için yardım edin. Şu an tam ekrandan çık beğen tuşuna basmayı ve yorumlara arkadaşlar yıldız ve alev emojisi atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bu Godzilla'ları hükümdar olursam çok güçlü olurum. Hem arkadaşlarımı kurtarırım hem de dünyayı yönetirim arkadaşlar. Lütfen bana gücünüzü verin. Aa, işte bu.
Oldu. Şimdi yarışma başlasın. Şimdi sizleri birer köye göndereceğim. Ve bu köyü en korkunç şekilde patlatıp yok eden bu oyunun kazananı olur. Ve diğer oyuna geçmek için hak kazanır. Hadi bakalım.
Ay, çok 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 heyecanlandım.
Hadi bakalım, sizi gönderiyorum. Yok edin köy.
Bugün çok güzel bir gün. Hiçbir şey ama hiçbir şey benim moralimi bo... Ah!
Yanan ateş saldırısı. Yanan meteor yağmuru saldırısı. <laughs> Kara delik saldırısı.
Ha? Ne oluyor ya? Bunlar da ne?
Ah, ne yapacağım şimdi ben bu köyde ya? Burayı yok etmem gerekiyor sanırım. Acaba nasıl yok etsem acaba? Acaba bana verdiğiniz güçler işe yaradı mı ki? Deneme sürüşüne çıkarmamız lazım arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi. Ah, o zaman hadi bakalım saldıralım. Ay bir dakika ya, bunları ezmekle olmaz ki. Birazcık daha havalı olmalı. Düşün düşün fakir, ne yapabilirim? Bir dakika ya. Hadi bakalım. Aa! Ah! Ay böyle de olmaz. Bir dakika ya, Godzilla'lar ışın atıyordu. Evet evet. Hadi topla kendini fakir. Ha! Ha, oluyor oluyor. Aa! Aa!
Ah, ah, yaptım. Oldu. Yok ettim sanırım arkadaşlar. Bana nasıl bir güç verdiniz böyle? İnanılmaz.
Birinci yarışma sonlandı. Ve kazanandan önce elenen var. Biliyorsunuz ki bizim yarışmalarımız ölümcül.
Ne? Ölümcül mü? Fakir sakın kaybetme.
Ölümcül mü? Ay, umarım kazanan ben olmuşumdur. Ay, bunu kimse söylemedi ki.
Kaybeden tabii ki de Magma Godzilla oldu. Seninki de iyiydi fakat rakiplerin daha güzel öldürdü, bütün kasabayı yok etti.
Öldü.
Şimdi son oyuna geçiyoruz.
Ha, bu ne ya? Bu nasıl bir yaratık? Ha, Hydra mı? Oha, bakın buradaki yara... Aa, bunlarla savaşıyor. Hazır bunlarla savaşıyorken ben de arkadan saldırayım. Evet evet evet. Hazır kafası. Arkadaşlar bu ne garip bir yaratık. Şuna bir bakın. Oha! Oha! Bekle bekle bekle. Şimdi ona güzel bir saldırı yapacağım. Aa! Ha! Hadi bakalım. Şöyle. Oo, bu arkadaşlar paramparça oldu. Çok iyi, bir dakika. Hadi. Aa! Aa! İşte bu. Yok oluyor. Aa, bir daha öleceğiz. Dur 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 dur. Şuna da saldıralım. Aa, şu küçük yılanı da şöyle patlatıverelim. Hop, al bakalım. Al bakalım şöyle. Al. Hop, hadi. Hop, hadi. Hadi. Yok olmuyor arkadaşlar. Kaç kişiyle? Aa, yanlışlıkla. Aa, bir dakika, ona saldıranları yok ediyorum ben. Aa, bu ölmüyor. Ha, işte bu. Ha, işte bu, Hydra'yı yok etti.
Bu yılanlar da ne? Aa! Durun, durun. Godzilla'lar, yeni liderimiz, dünyadan gelen fakir.
Ay inanmıyorum, fakir kazandı Enes, görüyor musun?
Helal kardeşime be, helal olsun. O değil de artık biz de bunlara yem olmayacağız çünkü fakir artık bu Godzilla'ların lideri. Çok iyi.
Godzilla'lar, hadi benimle birlikte kükreyin.
Ay inanmıyorum ya. Şimdi bu Godzilla ordumla neler yapsam ki çocuklar, görüyor musunuz? En önemlisi arkadaşlar, sizler de yorumlara fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Sizin böyle güçlü Godzilla ordunuz olsaydı neler yapardınız, yorumlara yazın arkadaşlar, bana fikir verin. Ve daha fazla bu tarz videolar gelmesi için de beğen tuşuna basmayı ve kaçırmamak için de arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde sizce ne olsun? Yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ve ben de şimdi tekrardan Godzilla'ya dönüşeceğim arkadaşlar. Ha, işte bu. Çocuklar şuna bakın, ne kadar büyük ve güzelim. <laughs> Hem de aynı zamanda çok güçlü. Hadi gidelim ordum. Arkadaşlar şu canıma bir bakın, ne kadar çok fazla canım var, görüyor musunuz? Şey, gördüğünüz gibi de böyle bir sürü bu cana sahip, bu kadar güçlü ordum var. Hadi gidelim dünyayı fethetmeye. Siz de ekrandaki videolara tıklamayı unutmayın. Hadi bakalım, tıklayın tıklayın tıklayın.